Evet sevgili dostlar, köyün içerisinde yürürken böyle normalde burası tabii köyün eski sokağı, yan taraflar hep böyle köyün duvarlarıyla dolu, kapalı ve böyle bir sokak görüntüsünde devam ediyoruz ama burası çok uzun yıllar önce terk edilmiş olduğu belli artık. Hem ağaçların, bitkilerin yayılımı çok genişlemiş, bakımsız oldukları belli. Hem tabii yavaş yavaş binalar da çökmeye başlamış gördüğünüz gibi. Şu arkada çok güzel bir köy evi var. Girişi büyük bir ihtimalle buradan olan ama artık çökmüş. Şöyle bir bakalım hemen kısaca. Merak işte. Bizde. Bakın baykuş sesi geliyor. Karga sesleri geliyor. Ve normalde gene şehrin sokaklarından birisi aslında burası. Devam ediyoruz. Karşımıza şehir çıkacak büyük bir ihtimalle. Bu sıcakta böyle bir gölgelikle yürümek de ayrıyeten güzel bir olgu. Bakın orada hemen ileride sütunları görüyorsunuz, sütun başlarını. Aslında evet, şehre doğru gidiyoruz. Şehrin merkezine doğru gidiyoruz. Bakın. Bunlar aslında yolun kenarlarındaki sütunların tepe taşları. Buralarda artık duvar olmuş durumdalar. Ve şehre geldik, evet. Bakın. Gördüğünüz gibi şehrin sütunlu yolları. Bu sütunların her birisi aslında havaya böyle dikili ve üstleri de büyük bir ihtimalle kapalıydı. Gölgelik anlamında kullanılıyordu. Şu gördüğünüz yerlerin tamamının kazınması bizim elimize binaların ve yapılarını gösterecek olan şeyleri ortaya çıkartacak. Muhteşem. Üzerinde yaklaşık 4000 yıldır yaşanılan bir alandayız. Binanın yapısını görüyor musunuz?
Bakın eski Osmanlı döneminden kalma yerleşim şeklindeki köy de burada. Evet. Anladığım kadarıyla burası Bulverion, yani şehir meclisi. Şehirdeki konuşmaların yapıldığı alan. Tartışmaların yapıldığı alan. Şuradan giriş yapabiliriz sanırsam. Bakın şu yerdeki kiremit buraya su taşıyan kanalın aslında parçası. Evet. Büyük bir bina olduğu belli. Taşlar büyük kesim taşlar. Sütun yerleri, sütun noktaları tahminen bakın katman katman açılmış durumda, görüyor musunuz? Oradan aşağıya bir katman kesilmiş ve böylelikle bu merdiven alanı büyük bir ihtimalle burada bir havuzumsu bir yapı da olabilir. Ortaya çıkmış. Evet, burası şehrin tahmin ettiğimiz gibi şehir meclisinin toplandığı yer. Şehrin önde gelenleri, yönetici aileleri buralardaki koltuklara oturuyorlar. Büyük bir ihtimalle bir şey söyleyecek olanlar bu taşın, şu anda üstünde dikildiğim bu taşın üstüne çıkıyor ve onlara sesleniyordu. Şehirle ilgili kararların alındığı bir yer olduğu için burada şehir başkanı ya da yazıcıları, kanunu anlatanlar, kanundan maddeler gösterenler, hizmetliler vesaire. Yani şehrin ana kalbi, yönetim yeri burasıydı. Binanın oldukça büyük olduğu zaten <clears throat> taşlardan belli. Bakın ne kadar büyük bir taş. Kesim taşları öyle ve bu tabi eski Yunanca. Şehrin büyük bir ihtimalle tarihi olaylarını anlatan duvar yazıtları. Bir kısmı silinmiş durumda. Büyük bir ihtimalle bunların tamamı o şekildeydi. Nitekim evet. Bakın. Şurada görüyorsunuz.
Çok güzel bir yer. İnanılmaz zevk alarak geziyorum. Gonca da öyle. Şu anda sayısız fotoğraf çekmekle meşgul. Gerçekten hoş. Şöyle size manzarayı da göstereyim. Görüyor musunuz? Ne kadar tatlı, ne kadar güzel. Tertemiz bir hava. Muhteşem bir yer. Sevgili dostlar, dünya tarihi boyunca kurulmuş olan bütün şehirlerin 3 ana bölgesi vardır. Bunlardan bir tanesi oturma alanı olan bölge ki genelde burası şehrin merkezine yakın bir alandır. Ama şehrin merkezi işte tapınaklar, pazar yerleri vesaire bu tür şeylerle dolu olduğu için onun hemen etrafındaki alan olarak düşünün bu alanı da. Ki ikinci alan aslında bu dediğimiz gibi ticari ve kamusal alandır. Üçüncü alan ise sanayi bölgesidir. Yani o şehirde ne üretiliyorsa onun bulunduğu yerdir. Nitekim Stratonikeia kentinin de şu anda boya atölyesine bakmaktasınız. Burada da boya işçiliği yapılmaktaymış. Ve tabi buradaki dükkanlardan bir tanesi olarak burası şu anda öne çıkartılmış. Görüyorsunuz oradaki kapları. Onların içerisinde büyük bir ihtimalle malzemeler oluyordu. Ocak olması lazım burada bir yerde. Boyayı karıştıracak ve onları tutacak. Gördüğünüz gibi kenarlarda çömleklerin konulduğu yerler var. Ve sanayi bölgesi burası oluyor. Arkada da sanırım tiyatro, evet. Tiyatro alanının olduğu yer orası. Burada da başka bir özellik anlatayım size. Şimdi Roma normalde birçok bölgeyi ele geçirmiş. Bakın burada da bir kuyu var herhalde. Su depolama alanı olarak kullanılıyor olabilir ya da tahıl ambarı şeklinde de kullanılıyor olabilir. Çünkü bu tür yerler yerin altına doğru yapılıyor ki serin kalsınlar. Şuradan bakarsak belki de buranın da ne olduğunu görebiliriz. Evet, burası da tahminen bir su kaynağı bölgesiydi. Havuz olabilir. Tabii şu anda işaretlemeler tam yapılmadığı için sadece tahmini şeyleri söylüyoruz. Evet, nerede kalmıştık? Romalılar o dönem, yaşadıkları dönemlerde bilinen dünyanın büyük bir kısmını ele geçirdiler. Dolayısıyla birçok var olan şehir Roma kenti olarak anılmaya başlandı. Ama Roma kentlerinin içerisinde birbirine benzeyen ya da birbirinden farklı olan yapılar vardı. Mesela Romalılar kendilerinden olmasa bile kültür olarak kendilerine yakın olan İyon ya da Yunan kültüründen de şehirleri ele geçirmişlerdi. Ve bu şehirler belirli başlı özelliklere sahiplerdi. Ve mesela tiyatroları, Romalıların da tiyatroları vardı. Fakat Roma'nın tiyatroları bilinçli olarak bir bina şeklinde kuruluyordu. O yüzden Roma tiyatrolarının birden fazla girişi ve çıkış noktaları vardı. Ve Roma tiyatroları bir bina olarak sıfırdan inşa ediliyordu. Ama Yunan tiyatroları öyle değil. Mesela aklımıza gelebilecek en güzel örneklerden bir tanesi Bergama'daki tiyatrodur. Tamamen bir dağın yamacına oyulmuştur. Yine buradaki tiyatroda aynı şekilde dağın yamacına oyulmuş şekilde yapılmış durumda. Dolayısıyla bu şehrin orijinalinin bir Yunan kenti olduğunu söyleyebiliriz. Tabii şimdi Yunanlılar tiyatroları bu şekilde yaptıkları zaman aslında kendilerini mimari açıdan da bir nebze sıkıntıya sokuyorlar. Çünkü Roma tiyatrolarında olduğu gibi birden fazla girişin çıkışın olma şansı kalmıyor. Genelde iki giriş çıkış olarak kullanılabilecek kapıya sahip oluyorlar. Çünkü tiyatro sırtını genelde bir yamaça verdiği için arka plan çok daha nasıl diyeyim sabit kalıyor. O taraflarda herhangi bir şey yapma şansları olmuyor. Sahnenin arkası genelde güzel bir manzaraya bakıyor. Yamaca kurulduğu için tiyatro. Nitekim gördüğünüz üzere Stratonikeia kentinin de söylenmesi de çok zor bir isim. <laughs> Tiyatrosu da yamaca, böyle gördüğünüz gibi yamaca kurulmuş bir tiyatro ve tiyatronun baktığı manzarada şehir manzarası oluyor doğal olarak. Tabi buranın şehir olduğunu düşüneceksiniz o zamanlar. Şimdiki gibi değil. Kazı işlemleri devam ediyor. O yüzden henüz gördüğünüz her şeyi çok net bir şekilde algılayamayabiliyorsunuz. Evet, gerçekten güzel. Bakın yukarı kısımlarda şu anda tadilat yapılıyor. Oralar tabii daha fazla yıkılmış durumda. Güneşin batış noktası o tarafta. Batı o tarafta, doğu, güney. Dolayısıyla sahnenin kuzeye baktığını söyleyebiliriz. Sahne arkası bölgesi burası. Kulis. Neden öyle diyoruz? Çünkü sahnenin esası burası.
Gördüğünüz gibi kulis arkasında odalar, sahneye çıkış koridorları, sahne kıyafetlerinin değiştirildiği alanlar. Bakın burası sahneye çıkış koridorlarından bir tanesi. Sahneye bir o yandan çıkılabiliyor, bir de buradan çıkılabiliyor. Ve hemen arkasında burada bir kapı var. Kapıdan içeriye girdiğiniz zaman büyük bir ihtimalle kıyafetlerin değiştirildiği bir alana denk geliyorsunuz. Burası tahminen bu alan kıyafet değiştirildiği ya da sanatçıların kendilerini hazırladığı alan diyebiliriz. Buranın arkasında da hakeza gene oda yapısı bulunmakta. Ve <clears throat> burada tiyatrocular, sahneye çıkacak olan sanatçılar hazırlandıktan sonra sahneye çıkarlardı. Sahnede müzikli bir eser verilecekse, eğer sahneye verilecekse gene müzisyenler de burada olurdu. Ve burada bir sahnenin orta taşının olması lazım. Tam da bütün tiyatroda oturanları güzel bir şekilde nasıl derler, hükmedebilecek bir nokta. Ve orası aynı zamanda sahnenin sesinizi duyurabileceğiniz en iyi yeridir. En akustik yeridir. Gördüğünüz gibi normalde depremler vasıtasıyla burası aslında bu şekilde yıkık bir hale geliyor. Ve bu taşlar daha sonraları da başka yerlerde ev yapımında, inşasında kullanılıyor. Efendim şimdi her dönemde şehrin önde gelenlerinin oturduğu bir yer vardır. Normalde bugün artık biz o tür sahne yerlerine localar deniliyor. Localarda oturuluyor. Bakın bunlar o dönemler gölgeliklerin takıldığı noktalar olabilir ve bunlar da localar. Görüyorsunuz değil mi koltuğu? Taştan bir koltuk. Ve buraya oturuyorsunuz. Karşınızda Gonca Hanım'ı görüyorsunuz. Şöyle çevireyim. Böyle oturuyoruz. Kolumuzu da koyduk. Sanatçıların çıkmasını bekliyoruz. Birazdan sanatçılar çıkacak ve biz de onları izleyeceğiz. Misal şu anda sahnede olan Gonca Hanım gibi. Bir ses alayım sizden.
Merhaba sevgili dostlar.
Bakın akustiği duyuyor musunuz?
Evet, şahane bir ortam.
Kesinlikle.
Evet sevgili dostlar, burası da bize aslında şehrin kaç nüfusa sahip olduğunu 3 aşağı 5 yukarı tahmin etmemizi sağlayacak bir yer. Çünkü normalde bölgesel bir yani başkent değilse, ki bölgesel başkentlerde kültürel anlamda bir takım etkinlikler yapıldığı için çevre şehirlerden ya da kasabalardan gelenler de olabilir diye daha büyük yapılıyor. Ama burası mesela bize aşağı yukarı bu şehrin 8-10 bin civarında bir kişi sayısına sahip olabileceğini gösteriyor. En azından tiyatronun yapıldığı dönem itibariyle. Daha sonrasında tabii ki şehrin nüfusu artmış olabilir. Ama sanki bu tiyatroya baktığınız zaman burası bir 1500-2000 kişi alabilir gibime geliyor. Belki üst tarafa daha fazla şeyleri vardı. Orasını tabii bilemiyoruz. Ama öyle bir şey yani bizim bahsettiğimiz gibi bir rakamsa, yani 2000 kişi civarı bir şey varsa bunun 5-6 katı kadar da oranın nüfusu olduğu düşünülür. Bahsettiğimiz gibi şehrin yöneticilerinin oturduğu koltuk bu tarafta olurdu. Protokollerinin ve önemli ailelerinin oturduğu koltuklar buralar olurdu. Şu bakın burada zaten yazılmış yazılar var. Kazılmış yazılar şeklinde. Şu alttaki delikler genellikle diyorum gölgeliklerin olduğu, direklerin bağlandığı yerler olurdu. Yine aynı şekilde bu yollarda işte bakın merdiven, ana merdiven kısmı burası. Bunların üstü açık olan kısımları da olabilirdi. Bir kısmının üstü kapalı da olabilirdi. Gene o gölgelikler takılarak. Aynı zamanda da şu gördüğünüz şekilde normalde böyle kazılı bir kanal olurdu. Bu kanaldan da su geçerdi. Böylelikle de hem sahnenin serinlemesi hem ön protokolün serinlemesi sağlanmış olurdu. Sevgili dostlar. Evet. Bu güzel şehrin henüz tamamen düzelmemiş olan tiyatrosundan size sevgiler ve selamlar.